Merhabalar efendim. 100 derece. Tokat evliyalarından Musa Fakih Hazretleri sevdiklerine bakın ne anlatıyor. Şah-ı Nakşibend Muhammed Bahattin Buhari Hazretlerine bir gün sormuşlar. Efendim, Allahu Teala'ya varan derece çoktur. Mesela 100 derece olsaydı siz hangi derecelere talip olurdunuz? Birincisi muhabbet, sevgi derecesine talip olurdum. Çünkü sevgi bütün sıkıntıları, kirli şeyleri yok etmese bile örter. Sevgi, sevdiği insanın birçok kusurlarını affettirir. Bu yüzden muhabbet derecesine talip olurdum buyurur. Rabbimizin rızasına kavuşmak için birinci bir derece daha vardır. O da genç yaşta Allahu Teala'ya tövbe etmektir. Bir gencin ayağında bir kıl olmayı isterdim buyuruyor. Genç yaşta Allahu Teala'ya dönen, nefsinin şerrinden korunan bir delikanlının ayağında bir kıl olmak benim için büyük bir şereftir ve nimettir buyurur. Genç yaşta Allah diyen bir Müslüman ehli sünnet itikadında ise, haramdan sakınıyorsa, bid'atlerden sakınıyorsa, farzları da yapıyorsa ve namaz kılıyor, İslam'ın 5 şartına uyuyorsa bu Müslüman çok çok kıymetlidir buyuruyor. Fi emanillah efendim.